Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda oyun oynuyorum. Evet, oyun oynayalım bakalım. Amacımız bu büyük solucanları değmemek, bir de yemek yiyip en uzun solucan olmak. Ama biz renkli değiliz, beyazız. Bir de arkadaşlar yılbaşı yaklaşıyor. O yüzden de kar tanecikleri toplamalıyız. Kar taneliklerle birlikte bir şeyler alabiliriz sanırım. Söyleyemedim ya kar tanecikleri. Lale bir şey alabiliriz sanırım arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Ben biliyorum ama bu oyunu. Ah. Çok büyük bir solucan olmalıyız. Yemek yiyelim o zaman. Biraz da para alalım. Burada paralar da var. İksirler de var. Ay kendimi öldürecektim ya. Evet arkadaşlar, o zaman hızlı bir şekilde yapalım. <laughs> Evet o zaman hadi yapalım bakalım. Vay, çok hızlılar. Biz de hızlı olabiliriz ama hızlı olamıyoruz. Evet arkadaşlar. Yapmalıyız. Hızlı olalım. Çok uzun değiliz şu anda. Yarı kadarız. Çok, çok yemek yemeliyiz ya. Birisi bize bile çarpmıyor. Döneyim. Ay. Ölüyordum. Ay şu yemeklerin etrafında dönüyorum baksanıza. Bir küçük solucanı yakalarım mesela. Keşke küçük solucan bulsak arkadaşlar. Onu böyle sarsak sarsak. Ay çarpıyorduk. Paramıza para alacaktım, o kaldı. Ay, ay bu küçük solucan mı ne? Çabuk al al al. İyi küçük solucanı çarptır. İyi, birisi bize çarpmış arkadaşlar. Ah, şu küçük solucan ne kadar da büyüdü. Keşke onu yakalasak. Biz de herkesi yakalıyoruz ya. Şaka gibi. Şaka gibi ya, herkesi yakalamaya çalışıyorum. <gasps> Aa, aa. Arkadaşlar ya. Neyse tekrar oynuyorum. Bu da son oynayışımız.
Ne ya? Neyse. Evet, oynayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kar taneleri de 112 tane yakalamışım. Ay, kar tane diyorum. Paralarımı 112 tane yakalamışım. Kar tanelerimi de göreceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yılbaşı gözüküyor. Neyse, oynayalım. Ay, savaş ediyor. Aa, paramız yetmiyor ya. Paramı harcayayım mı, alamadım. Neyse ya. Reklama mı giriyorum? Hadi oyun oynayalım o zaman. Evet arkadaşlar. Oynuyoruz. <clears throat> Reklama girdik. <coughs> Bekleyelim. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, şimdi bakalım oynuyoruz. Çok küçüğüz. Hediye alalım, kar taneci alalım. <gasps> Kar tanecimiz de 110, 115 tane yakalamışız. Küçüğüz ya. Kar taneci çok çok var. Arkadaşlar, reklam çıktı, ona bir şey demeyin. Herkeste de tabii ki de çıkıyordur. Bende de çıktı. Ay. Arkadaşlar, bu son oynayışım. Haberiniz olsun. Bana kızmayın. Hadi oynayalım o zaman. Çok eğlenceli, dönüyorum dönüyorum.
Cemal ne soruyor Cemal? Cemal ne soruyor Cemal? Abi zor sordum bilemesinler diye. Cemal ben sana elimi alıyorum Cemal. Ben ikisini de gebertiyorum.
Evet arkadaşlar. Şu an birilerini... Aa, bana çarptılar. Bana çarpsınlar ha. Bana çarptılar. Yaşasın. Bana çarp, bana çarp. Evet. Arkadaşlar, son oynayışım demiştim ve bu kadar. Bay bay. Videomuza beğeni atın. Abone olun. Abone olun. Yorum yapın. Bildirimleri açın. İyiliğiniz için söylüyorum. İlk yorumu siz yapabilirsiniz. O zaman bay bay. Hoşça kalın.